İyi günler arkadaşlar. W P F ile kütüphane otomasyonu eğitim setimizde class'lara geldik arkadaşlar. Bu class mimarisini açıklayacağım şimdi size. Benim biraz değişiktir mesela bağlantı class'ım arkadaşlar. Şimdi şunu bir string yapalım. Private yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hmm, tamam. Şimdi arkadaşlar bunların ne olduğunu açıklayacağım size. Açayım şunları. Mimaride arkadaşlar server name'i, yani şurada verdiğimiz private string sername get set yapmışım burada. Sonra bir stream reader oluşturmuşum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar normalde C'nin C'deki txt ayar nokta txt dosyasından server name'inin name'inin ismini okuyor arkadaşlar. Onun için sıkıntı olmuyor vesaire. S R System Reader'da okuduğu veriyi System Reader'a atıyor arkadaşlar. Sonra bu C, yani diyeceksiniz C nerede? Public string C mesela arkadaşlar. Bu get set yapıyoruz arkadaşlar burada. Bu get set'te de S get set oluyor arkadaşlar. O S de private string S, buradaki S arkadaşlar. Her neyse, genel itibariyle arkadaşlar S V R, yani C S V R atıyor. S R nokta yani system reader'ı kapatıyoruz. S V R'de okuduğumuz veri oluyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar değerler diye Ctrl Shift A diyelim arkadaşlar. Bir tane class oluşturalım. Degerler diyelim arkadaşlar buraya. Degerler dedikten sonra arkadaşlar buradaki bazı değerleri şuradan alalım. Misal şunu alalım arkadaşlar. Buraya koyalım. bir. Birincisi arkadaşlar bu. İkincisi ise burada hata gelecek. Onlara kafanızı yormayın. Stream Reader. Şimdi şöyle yapalım. Hmm. Private Stream Reader'ı alalım mı? System I O'dan geliyordu galiba. Hemen şuradan I O'yu ekleyelim. Sonra ise get ve set.
Sonra bunu aldık. S'yi alalım. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar, niye böyle yapıyorsunuz? Ya da nasıl çekeceğiz? Hemen onu da göstereceğim arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmadan nasıl çekeceğini de göstereceğim. S dedik. Aynı şekilde get set'i, ops pardon. Get set'i yapacağız. Get set tamamdır. Yapacağımız arkadaşlar burada ne olacak biliyor musunuz? Şimdi gördüğünüz gibi hepsi hatalı gösteriyor vesaire vesaire vesaire. Her neyse. Burada yapacağımız bağlantı şu gördüğümüz class'ın üstüne gelip, pardon yanına gelip iki nokta üst üste koyup degerler yazmak. Ctrl Shift B dediğinizde gördüğünüz gibi hiçbir ya, demeyeceğim. Ee, neredeki hatayı görüyor? <laughs> Yanlış söyledim arkadaşlar. Private ne yaptık ya biz bunu? Evet. Gördüğünüz gibi şimdi Ctrl Shift B dediğimizde gördüğünüz gibi hiçbir hatayı almayacağız arkadaşlar. Oradan mimari yaptık. Aldık. Sonra kaç dakikamız olmuş? dört dakika. Sonra burada yapacağımız arkadaşlar, burada dediğim gibi okuma vesaire var. Şunu göstereyim. Sonra S V R'de get set yapıyoruz arkadaşlar. Server name'ini oradaki F on ikiye bastığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geliyor. Bu server name'deki get set ediyor. S V R'ye veriyor. S V R'den ise sonra C'deki işte o yapıya gidiyor arkadaşlar, buraya ve benzeri. Bunu da göstereyim bu şekil. Sonra ise asıl e, connection class'ımız, bu connection class'ımız olacak arkadaşlar. Burada diyoruz ki public S Q L connection bağlantım. Gördüğünüz gibi bağlantım dedik. Bunda sıkıntı yok. S Q L connection con eşittir new S Q L connection dedik. Connection nesnemizi oluşturduk arkadaşlar. Ondan sonra ise S V R'yi buradan alıyoruz zaten server name'ini. S Q L cümlemizi yazdık.
Sonra ise aslında arkadaşlar database de yazabiliriz. Annesi e, stock yazmışım. Onu sonra değiştiririz. Ben şuraya anlatayım. If connection state eşit eşitse connection state close. Close it. Yani bağlantının durumu kapalı kapalıya eşitse aşağıya gel, connection dot open. Bağlantıyı aç. Return connection'de connection'ı döndürüyoruz arkadaşlar. Yani bağlantım dediğimizde arkadaşlar otomatikman class'ım, e, class'ımıza gelerek bağlantımızı açıyor arkadaşlar. Aynı şekilde bunu Ctrl C yaptık. Gördüğünüz gibi. Sonra Ctrl V yaptık arkadaşlar. Yani yapıştırdık. Connection statü. Bağlantı eğer açıksa open, connection close. Bu da bağlantım. Şöyle yapalım. Bağlantı aç. Bağlantı alttan tire close diyelim. İngilizce kelime kullanalım. Buna da open diyelim. Open. Ctrl Shift B. Burada şey yapar. Normaldir, onun huyudur. Hata kayıt işlemi zaten şey yapacağız arkadaşlar. Refüze edeceğiz. Burada sıkıntı vermiş de. Switch case vesaire, mesajlar ve benzeri. Şimdi mesajlar bölümündeki arkadaşlar şu şekilde mimari yapmıştım. Bu normalde kullanabilirsiniz. İşte arkadaşlar mimaride şöyle bir mimari yapmıştım ben. Gerçi bunu işimizi şimdi görmeyecek bu. Şu anlık kalsın. Şimdi arkadaşlar kapat ve aç class'larını yaptıktan sonra, yani bağlantı class'ımızı yaptıktan sonra, yanlış söyledim. Değerler class'ımız burada. Şimdi kayıt işlemlerini bir daha refüze edelim. Buradaki mimari arkadaşlar close, aynen buradaki mimariye göre close işimize yaramayacak. Onu kaldırıyoruz. Ctrl Shift B. Şimdi arkadaşlar bağlantım Şöyle yapacağız. Şu gördüğünüz B G L var ya arkadaşlar. Bunu hiç yapmaya gerek yok. Diyeceğim ki kayıt işlemleri eşittir. Nerede bu? Pardon. Kayıt işlemi iki nokta üst üste bağlantı. <clears throat> Olay bu arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Hemen onu söyleyeyim. Orada neydi arkadaşlar? Ee, connection'ımız, yani bağlantı class'ımıza geldiğimizde bizim işimize yarayan neydi? Bağlantı open. Geliyoruz buraya. S Q L connection con eşittir bağlantı open. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oradakinin aynısını burada kullanabiliyoruz. Bu şekilde. Sonra B G L demişiz. Aynısını, işlemlerin aynısını burada burada da yapayım. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu bağlantı open ee, aynen yapalım. Bağlantı open. Gördüğünüz gibi çok güzel bir mimari arkadaşlar. Aynı şekilde using table. Bunları gerçi refüze edeceğim de. Şimdilik kalsın. Bağlantı open. Olay bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben burada bir tane pragmatic yazmıştım. Bununla değil arkadaşlar. Ayrı bir şey olarak bunlar için. Params kullanımını yapmıştık arkadaşlar. Şimdi store procedure eklemede şimdi iki tür ekleme var arkadaşlar. Daha doğrusu aynen iki tür ekleme var. Birinci tür ekleme normal fix ekleme arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mesela bir parametre, parametreli eklemede, pardon, şu integer sonuç. Aynen. Şunu kaldırmayı unutmuşum. Bu integer sonuç muhabbeti de şudur arkadaşlar. Onu da göstereyim hemen. Bu normal bildiğimiz ekleme. Command, command type vesaire vesaire. Bunda sıkıntı yok arkadaşlar. İkinci eklemede ise kontrollü ekleme. Yani S Q L tarafımızda eğer misal kitap var ise eklemiyor arkadaşlar.
Kitap var ise bana e, şurada gördüğünüz integer sonuç eşittir kmt nokta execute non query. Query'den bana bir sonuç geliyor. Eğer eksi bir ise şunu yap, eksi eğer bir ise şunu yap. İki tane değer döndürüyor arkadaşlar. Yani birinci değerinde var diyor. Yani sıfır, bir veya eksi bir döndürüyor. Birincisinde var, bir, ikincisinde eklendi diyor. O şekil bir mimaride bu da arkadaşlar. Tabi burada mesaj box'lar vesaire vesaire var. Bunların hepsini kaldıracağız. Şu mesaj box'ı. Genel itibariyle bunu anlattım arkadaşlar size nasıldır diye. Mesela şu an şu string mesajı cümle olacak arkadaşlar. Çünkü prosedürümüz biz kullandığımızda ilk başta e, ilk başta değil mi? Mimari değiştireceğim için bir tane cümle isteyecek. <clears throat> Şu cümle neredeymiş? C M L. Hemen bakalım. Aynen. Switch case'teki cümle arkadaşlar. Yani bu prosedür kaçlık? bir mi, iki mi, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, yüz vesaire vesaire. Sonra params, param dediğimde arkadaşlar parametrelerin hepsi. Şu string mesajda arkadaşlar M S G dediğimiz şuradaki mesajlar neredeymiş diyeceğim ama ve lakin M nokta şey vesaire vesaire, tamam. Bunların bazılarını refüze edeceğiz. Şu an genel olarak kullanımı bu arkadaşlar. Class'larımızın. Data table'ımızda ise arkadaşlar şöyle bir mimari var. Burada bir data grid ve S Q L cümlesi veriyoruz. O ise bize e, select yıldız from <clears throat> tablo ismi diyoruz ya arkadaşlar, veriler geliyor. Onları döküyor. Try catch'ler, bu mesaj box'ları kaldıracağız. <clears throat> Ve benzeri arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar bunları gösterdikten sonra şu mesaj box'ları kalsın. Şimdilik. Tabii ki. Şöyle bir şey yapalım. Ben ee, benim yaptığım sağ klik dosya yoluna gidelim arkadaşlar. Buradan ise benim özel uyarı mesaj box'ım var. Onu da W P F ile yaptım arkadaşlar. Onu burada da yapacağız. Aynı şekilde. O size oyunlardan dediğim tasarımı da nasıl yapılacağını göstereceğim aynı zamanda da. Tabii onu arkadaşlar bir sonraki dersimize bırakalım. on beş dakika olmuş. Onu bir sonraki dersimize bırakacağız arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.